Canlar canansız ölürmüş.
Ben evde olduğunu bilsem gelmez.
Ben de evde olmazdım normal.
Pul biberi uzatılmasın demiyor. Donları başkasına giyin diyor. Seni lan seni!
Maneviyatımı, hatıralarımı da başkasıyla çıkarım yok benim ya.
Dalga mı geçiyor lan bu hatun bizimle?
Sana ne ya ayrıca? Ayrıldık ya biz. İstediğime giyerim.
Hayır. Olur mu?
Üçüncü sayfa. Hala beni düzeltiyorsun öküz! Bir dur!
Ya ne bir dur? Ben niye ikide bir duruyorum ya?
Orada mı hala o karı?
Kadın!
Sana ne oluyor lan?
Ya ne var orada? Nerelere bakıyorsun ya? Ne var? Aşıklarım ve sevdiklerim. <laughs> İki kategori. Tane tane pisliklerim. Olmasın o.
Oldukça ilginç bir oyunla sizlerle birlikteyim. Merak ederek geldim açıkçası. Adı biraz ürkütücü. Ölüm Arefesi. Allah Allah dedim, ne oluyor? Birisi ölüyordu. Arefe gün öncesini mi yaşıyoruz? Ne yapıyoruz? Kefenler mi giyiliyor? Neler yapılıyor dedim. Bir telaşlandım kendi kendime. Baktım pırıl pırıl yüzler, sevinçliler. Aa dedim, bu oyun kötü olamaz, güzel. Tabii ki görselleri paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Yeni oyunumuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Tiyatro 2-1.
Evet.
Değil mi? Doğru söyledim.
Doğru.
Altın Kafes'te birlikte olduk. 2 yıl önceydi zannediyorum.
Evet.
Bu da yeni oyunuz ama sezonu 2 oyunla girdiler.
Evet.
Bir diğeri daha neydi Osman?
Aşkın yapay provası.
Aşkın Yapay Provası. Onu da bu ay içerisinde buluşturacak sizlerle.
Evet.
Evet, 3 kişi hayat veriyor sahnede. Şöyle oynuyor.
Evet, oyuncu grubu olarak buradayız.
Kızım Osman, Fatma, Görkem oynuyor arkadaşlar.
Evet. Doğru.
Ben yapım sorumlusuyum.
Evet. Sevgili Metin Kurt yazmış.
Evet.
Metin Kurt'u Maymun Lokantası'ndan hatırlayacaksınız belki. Bıcır bıcır. Geçtiğimiz günlerde gene bir program yapmıştık birlikte. Selam olsun, işi çıktı, gelemedi. Çok üzülmüş. Ben de üzüldüm gelmediği için. Neyse, sevgimizi sunalım Metin'e. Size kaldı iş. Çünkü bu bir uyarlama değil, bir şey değil.
Hı hı.
Metin yazmış. Ne yazmış bu Metin?
Evet. Yazdı ve yönetti aynı zamanda.
Ölüm Arefesi yönetti aynı zaman.
Evet. Evet.
Hem de yönetmiş. Emeğine sağlık Metin'in o zaman. Arkadaşlar, tek perdelik bir oyun. Oldukça ilginç olduğunu duydum. Hadi birazcık anlatalım karakterlerimiz. Kim ölüm arefesinde, kim karakterde? Galiba bir kız olduğunu göre sevgili olduğunu düşünüyorum.
Öyle.
Fatma öyle mi?
Öyle. Spoiler vermek istemiyorum.
Hadi sen başla kuşum.
<laughs> Bir şey söylersem de spoiler verirsem ya da işte Metin Hocam da burada yok.
Yok yok, Metin kızmaz, merak etme.
Yani Metin Hocam zaten kızmaz da.
Hayır, Metin kızmaz. Metin kızarsa ben Metin'e kızarım.
Yok, Metin Hocam zaten kızmaz.
Metin bize kızmaz.
Yok.
Canım Metin, öpüyorum seni.
Canım benim o da. Öpüyorum buradan Metin Hocam'ı.
Hadi Fatma.
Febiya aslında
Febiya bir de adı. Febiya. Çok ilginç.
Evet.
Febiya adı.
Febiya.
Fena bir Hatun'un ilk heceleri.
Evet.
Aa, bakar mısın? Metinden de bu çıkardı. <laughs> İsme takıldım, ne çıktı? İlginç.
Ya fena bir hatun.
Doğru da bir kastı bulduk diye düşünüyorum.
Oo.
Aa!
<laughs>
Görkem biraz baltayı taşa vurdu. Şimdi yanında artık bilemeyeceğim.
Ya şöyle fena bir hatun gibi denildiğinde böyle bir önyargı oluşuyor. Aslında fena bir hatun değil. Hani
Ha bak buyur.
Fenalığı güzelliğin anlamında.
aynen güzel anlamında hani öyle
Güzel anlamda feda. Fena.
Aa, çok fena güzel.
hani Eyşan gibi değil.
Evet, değil.
Hani <laughs> öyle bir fenalık değil yani.
Değil değil. Asla. Kötü bir fenalık değil.
O yüzden dedim doğru kast diye zaten.
Tatlı fenalık.
<laughs>
Evet.
Öyle ben daha gerçekçi bir yerden oyuna giriyorum. Absürt tarafından ziyade hani ben girdikten sonra oyun daha öyle gerçekçi bir zeminde devam ediyor. Onun öncesinde daha işte ölüsünün dirisinin kendi içinde bir hesaplaşması var.
Tövbe tövbe. O Görkem oluyor değil mi?
Ölüsü benim.
Ölüsü.
Aynen.
Görkem mi? Öldün mü, dirildin mi bilmiyorum.
Ben direkt ruhum.
Oyunda sürpriz var dediniz ama. Hadi canım.
Direkt ruhum ben. Evet.
Sen Osman sen nesin?
Ama böyle şey gibi düşünmeyin.
Ölüm arefesindeki adam aslında benim.
Ha, sen ruhusun.
Evet, ben ölmek üzereyken
Ben onun ruhuyum.
Aa, işler karıştı biraz.
bir anda ölmeden önce ruhum karşıma geliyor ve diyor ki ben senin ruhunum, sen öleceksin şu kadar vakit sonra. Gel seninle işte pişmanlıklarımızı, vicdan azaplarımızı gözden geçirelim.
İyi, korkunç bir şey.
Bunlardan da özür dilediğimiz bir mektup yazalım diyor ve hikayemiz başlıyor.
Aynen.
Çok güzel.
Aynen öyle başlıyor
Hı hı.
Vay canına.
hikaye aslında.
İsminden böyle korkulabilir. Seyircimiz korkmasın.
Ay evet, ürkütücü.
Ya ölüm hayatımızın bir gerçeği tabii ki.
Ölüm arefesi.
Ama biz bunu olabildiğince hayatın içinden mizahla birlikte anlatmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bu ölüm, kalım, işte yaşam, bunları sorgulatıyoruz bir yandan.
Yaşanmışlıklar.
Bir yandan da eğlenceli bir metnimiz var.
Bir de
Kara mizah gibi diyebilir miyiz?
Aslında evet.
Tam olarak öyle.
öyle.
Kara mizah gibi.
Aslında kara mizaha göre fazla gülünen bir oyun. Öyle söyleyeyim.
Ha, çok güleceğiz.
Evet. Evet. Bol bol güleceksiniz.
Bu adı gibi ürkünç değilmiş ben de söyleyeyim.
Asla değil.
Bir de normalde insan ölüm arifesinde olduğunu bilmez ya. Bilsek ne oluru da aslında biraz
Ha.
Aynen öyle.
göstermiş oluyor.
Ya uf, çok fena.
Bir de ölüm, yani bu spesifik bir inanç üzerinden kurduğumuz bir şey değil. Bambaşka bir, göreceksiniz zaten. Çok başka başka böyle aklınıza gelmeyecek absürtlükte şeylerle böyle bir sanki ruhani bir yerden buraya gelmişim gibi ama hiç öyle de değil aslında. Böyle işte saate bakan, zaman zaman işte buna bağıran, kızan, zaman zaman böyle karşılıklı gülüşen, oynayan tipler falan aslında böyle.
Evet.
Çünkü
Şey gibi, Ruhsar dizisindeki gibi.
tam olarak aynı.
Aslında evet, o absürtlüğü yakalayabilirsiniz.
Tam olarak
İyi,
Doğru.
Benim Görkem'le hiçbir oyunum yok yani.
güzelmiş.
beni görmüyor sahnede.
Bütün oyun boyunca Görkem'i görmüyorum.
Duymuyor.
Sen hep sahnedesin ama o seni hiç görmeyecek.
Hiç görmüyor, hiç duymuyor beni. Temas da etmiyor. Ama mesela benim onu desteklediğim anlar var mesela sahnede. Böyle şey yaptım ama onun haberi yok mesela. O kendini anlatıyor gibi böyle.
Evet. Dökül kızım falan.
Benim için çok
Evet.
Seni kim tutar falan diyorsun, duymuyor.
eğlenceli falan. <laughs> Yok.
Ben bu arkadaşın ruhuyum ama mesela bunu sattığım yer oluyor. Mesela <laughs> bunun yanında olduğum falan gibi.
Evet, çok çabuk taraf değişti.
Peki bu arkadaş şey mi, hasta mı yoksa hayatın sillesini yemiş böyle intihar eşiğinde biri mi?
Değil, başından bir ayrılık geçmiş. Hayattan artık tad alamıyor.
Ha.
Neden öldüğüyle alakalı bir bilgimiz yok.
Senden ayrılmış.
Ya meselenin aslında ölüm kısmıyla da çok ilgilenmiyor oyun.
Yani neden öldüğü, neden öleceği.
Yaşanmışlıkları sorgulama gibi bir şey.
Evet, aslında ölüm gerçeğiyle birlikte hayatın içindeki ve meselelerle ilgileniyor ve aslında bu bir ölüm oyunu değil, bu bir aşk oyunu. Yani meselesi sevgi ve aşk diyebiliriz yani.
Evet.
Hayır, Metin'den böyle bir şey çıkardı zaten.
Evet.
Ben de şok oldum ya.
Evet.
Metin ne yaptın sen diyecektim. <laughs> Oldu çocuklar.
Metin Hoca'nın biliyorsunuz şeyi, dünyayı sevgi ve aşk kurtaracak
Çok esprilidir Metin. Oo, evet, aşk, evet, aşk
Aynen öyle.
temelinde bir
çocuğu, aşk
Öyle.
şey olduğu için burada da öyle bir şey var yani, öyle söyleyeyim.
böcüğü. <laughs> İyi, o zaman kutladım Metin'i. İçim rahatladı en azından.
Burada bir şey.
<laughs> Demek ki neymiş? Adı gibi korkunç değilmiş. Gelip güleceksiniz bol bol arkadaşlar.
Asla.
Bu oyundan sonra diğer oyunlarında en kısa zamanda şu önümüzdeki hafta içerisinde veya sonraki hafta illaki buluşturacağım ben mutlaka. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür
Güzel
Teşekkür
Teşekkür
ederiz.
ederiz.
böyle gümbür gümbür
ederim.
Çok sağ olun.
geliyorsunuz. İki oyun birden.
Evet, bu
Teşekkür ederim.
Harikasınız.
sezon 2 oyununa girdik.
Bu sezon iddialıyız diyorsunuz.
3. sezonumuz Tiyatro 2Bir olarak.
Evet.
3 oyunumuzu da hazır etmiş olduk 3.
Aha.
sezonumuzda. Güzel gidiyoruz. Seyircimizin desteklerini bekliyoruz.
Harika.
Biz böyle aynen öyle.
Çıkın çıkın gelin diyor.
Çıksınlar çıksınlar gelsinler, eğlensinler, keyif alsınlar.
Lütfen garanti veriyorum.
Sonraki tarihimiz
Bir sonraki tarihimiz 13, 16 ve 24 Ocak'ta oynayacağız.
Instagram Tiyatro 2-1'e girerseniz
2-1.
Evet, 2-1.
orada zaten gerekli bilgileri bulursunuz.
Takvimimize erişebilirler. Diğer oyun tarihlerimizi de oradan görebilirler.
Ben de yazarım zaten yorumun altına. Evet arkadaşlar, iyi o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık. Fazla da dağılmayalım.
Biz artık
Oyuna gireceksiniz az
Çok teşekkür ederiz.
aynen.
sonra.
Biz hazırlığımızı yapalım.
Bol alkışlarınız olsun.
Seyircimizi bekliyoruz.
Güzel bir sezonunuz olsun inşallah diyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Keyfiniz olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşmek